on dokuz Mayıs günü Türk milleti için önemli bir gündür. Özgürlüğe, bağımsızlığa ilk adım o gün atılmıştır. Kurtuluş Savaşı Mustafa Kemal Paşa'nın on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz günü Samsun'a ayak basmasıyla başlamıştır. Mustafa Kemal Samsun'a çıkışıyla tüm ülkeyi kurtaracak bir hareket başlatmıştır. Atatürk'ün milli birlik ve dayanışmayı gerçekleştirmek için çıktığı yolculuk milletin güçlenmesini sağlamıştır. Atatürk bu savaşta gerçekten tüm gücünü, millet sevgisini ortaya koyarak savaşmıştır. Atatürk bir konuşmasında ben on dokuz Mayıs'ta doğdum demiştir. Ulu Önder'in on dokuz Mayıs'ı doğum günü olarak kabul etmesi, on dokuz Mayıs'ın tarihimizdeki yerini ve önemini en iyi biçimde açıklamaktadır. Kurtuluş Savaşı, İngiltere ve Fransa gibi ülkelerin saldırmasıyla başlamıştır ve savaşı Türk milleti onur ve başarı ile tamamladıktan sonra yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet ilan edilmiştir. Biz de Kurtuluş Savaşımızın başlangıcı olan on dokuz Mayıs gününü Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramı olarak kutluyoruz. Atatürk'ün bu bayramı gençlere armağan ettiğini unutmuyoruz.
Bir şerefli milletin şanlı çocuklarıyız. Kalplerimiz nabzımız vatan diyerek atar. Ayrılmadan yürürüz aynı yolda erkek kız. Ruhumuzda ateş var, göğsümüzde iman var. Vücudumuz yay gibi, bacaklarımız çevik. Kalplerde cumhuriyet, başımızdadır bayrak. Bir emanet taşırız, atamıza söz verdik. Kuvvetimizi gücümüzü kanımızdadır kaynak. Bilgiyle sporu yürütürüz atabaşı. Çalışkanlık, çeviklik atalardan mirastır. Türk olmanın amacı kazanmaktır savaşı. Bize ülkü yaraşır, bize hamle yaraşır. on dokuz Mayıs bizim en kutsal bayramımız. Tarihte var mıdır böyle bir günün eşi? Bu pınardan içiyor, alıyoruz kuvvetiz. Bu ocaktan yakıyor bütün gençlik ateşi.
Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa. Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa. Askerini milletin bayrağına çok yaşa. Askerini milletin bayrağına çok yaşa. Arş arş arş, ileri ileri, arş ileri, marş ileri, dönmez geri, Türk'ün askeri. Sağdan sola, soldan sağa, al da bayrağı düşman üstüne.